Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu mobilden çekmek zorunda kaldım. Yani büyük ihtimalle gerisi de artık mobilden gelecek. <clears throat> Şu anda 2 saniye içinde videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ben hemen şöyle geriden kaçayım. Çünkü onlar alasıya kadar biz onlardan daha fazla gelişmiş olacağız. Haritayı hiç bilmiyorum. Hem de hiç ilk defa oynuyorum yani. Şu anda nereye gideceğim, ne yapacağım. Buldum sandığı alacağım. Daha sonra birilerini görsem onları öldürmeye çalışacağım. Şu yukarıda sandık var. Onu alayım. Bilgisayara alışınca bunu oynayamıyorum ya. Şunu alalım hemen. Şuradan şöyle yemek alalım. Envanter bug olmazsa çok iyidir. Al ne bulursan. Şunu, <clears throat> Şunu giy, şunu giy, bunu giy, bunu giy. Okey. Şöyle bir envanter düzeni yapınca çok güzel oldu arkadaşlar. Setimiz de var, yemeğimiz de var. Ama bir şöyle oh oh oh. Çok süper. <clears throat> Çok süper şeyler çıktı arkadaşlar. <clears throat> Onun yerine bir şöyle taş kılıç da çıkabilirdi ama olsun, bunlar da güzel. <clears throat> Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu ediyorsunuz. Onun için yani abone olun. Biz de size daha sık videolar getirelim. <clears throat> Daha hızlı videolar çekelim. Daha güzel videolar olsun. Oo tamam. İstediğim buydu. Şunu almam lazım. Bunları böyle bırakalım. Ve onu da bırakalım. Okey. Full demir diyebiliriz artık kendimize. Tamam, artık başka yok. Şu kapılardan çıkmaya gıcık oluyorum. <clears throat> Şu evlerin içindekileri almaya çalışacağım ama bu işimize yarar zaten. Bir de pantolon çıkarsa oh. Full demir set biraz iki tanecik de diye. Şuradan atlamayacağım. Adam gördüğümde direkt fokuslayacağım. Hatta biraz şöyle action'a falan girelim. 5 dakika sonra deathmatch başlayacak. Umarım kazanırız. Umarım şu sandığa bakalım. O istediğim şey de çıktı. Full demiriz. Güzel. Bu arada arkadaşlar Steve değildi mi normalde? Şu Minako'nun bayraklı şey pelerin gelmiş. Onun için bunu taktım. Hem böyle de çok güzel artık. Benim biraz demir ya diamond bulmam lazım ya. 3 kişi kalmışız. Hızlı bir şekilde. Orta hatırladığım kadar buradaydı. Adamlar inşallah deri set falandır. Ama onlar da benim gibidir falan. Chestler refillendi. Hemen ortaya gideyim. Uç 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 uç. Burada. Burası değil miydi ortaya? Sevinmiştim bir ara geldim diye. Adam uzaktan bakayım. Az sonra onu keseceğim. Of kaç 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 diamond baltası var. Lan ne ara yaptın o kadar şeyi? Bizde de taş kılıçla dolaşıyoruz. Adam diamond balta yapmış. Şöyle ne yapacağımı biliyorum şu an, kaçıyorum rastgele. Gelmiyor şu anda. Hadi bir tanecik daha. Sadece bir tane istiyorum dostum. <clears throat> Ben de artık diamond kılıç istiyorum. Ama çıkmayınca çıkmıyor işte. Buradan diamond çıkarsa var ya. İyi demir balta çıktı. Kötü değil. En azından benim taş kılıçtan iyidir. Diamond baltayla kafa kafaya bu yanmıyordu değil mi hala? Şu anda videoda olduğumdan fazla <clears throat> hareketler yani yapamıyorum. Uf. Hadi hadi hadi. Şu içeride vardı bir tane. 2 dakikaya kadar bir şey bulmam lazım. İçeride var. Ya yürü yürü. Çubuk. Çubuk mu yok? Allah çubuk çıksın, çubuk. Çıktı. Evet. Yaptık sonunda. Şuraya şu çöplerimizi atalım. Bunu da atalım, zaten işe yaramıyor. Okey. Neredesin oğlum sen? Baltam var diye bana hareketler falan yapıyordu. Hadi gel şimdi, bende de kılıç var. Hangisi daha iyi? Kılıç. Oh. Oha. Bu ne? Bonus. Evet, deathmatch başlıyor. Lan yuh, hack'e bak. Hack oldu. Ya arkadaşlar görmediniz mi? Adam nasıl vurdu o kadar? Zaten ikisi birden fokuslanınca bana yapacak bir şey kalmadı. Bu videodan da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve like atmayı unutmayınız. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Herkese görüşürüz.